Merhaba arkadaşlar, ben Serenay. Bugün sizlerle beraber A'nın hilesini yapacağız. A çok zevkli bir oyun. Ama bazen de çok zor bir oyun olabiliyor. Şimdi o oyunun hilesini yapacağız. Üstte gördüğünüz More Apps'in yanındaki L işaretine tıklıyoruz ilk önce. Ben 13. levelim. Ve 1. levele geri dönüyoruz. Daha sonra L ile başla butonuna aynı anda basıyoruz. Ve karşımıza böyle bir sayfa çıkıyor. Play current level, yani ikincisine basıyoruz. Birinci leveli geçiyoruz. 13. leveldik ve 14. level olduk. Arkadaşlar, bu hileyi yaptıktan sonra bir level atlıyorsunuz ama o bir levelde nelere mal oluyor? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz Serenay Kuştimur olan kanalıma abone olabilirsiniz. Lütfen beğenmeyi de unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.